C H P'liler için yürüyüş. <laughs> Eskişehir'de miting yürüyüşü C H P için.
Burada her çarşamba bir ilçede, cumartesi bir ilde ve elbette kısa sürede Eskişehir'de de büyük bir miting yaparak bu protestoyu dillendireceğiz. Biz herkesin yasal ve hukuki haklarını demokratik çerçevede kullanmasını savunuyoruz. Valimizin, polisimizin de bizi korumasını istiyoruz. Kollamasını istiyoruz. Birlikte bu yönetimi gerçekleştireceğiz. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız ve o sandık bu yıl buraya gelecek. O sandık buraya gelecek. Ekrem İmamoğlu Çankaya Köşkü'ne çıkacak. Hepinize saygılar sunuyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli Eskişehirliler, tüm Emekliler Sendikası'nın yarın saat on üç otuzda burada bir eylemi olacak. Onu da duyuralım. Bekliyoruz hepinizi. Şimdi de üniversiteli öğrencilerimiz adına genç bir arkadaşımız söz istedi. Buyurun.
Merhaba, öncelikle her basın açıklamamız için bir sürü şey yazıyoruz, çiziyoruz ama gündemde o kadar çirkin şeyler oluyor ki her gün aynısını yazmak zorunda kalıyoruz. Bugün de normalde hazır bir basın açıklamamız vardı ama bugün Hacettepe'de sıra arkadaşlarımız tekrardan bir polis şiddetiyle karşı karşıya geldi. O yüzden O yüzden sıralı bir konuşmadan gidemiyoruz maalesef. Gündemimiz buna izin vermiyor. Biz Eskişehir gençleri olarak ayın on dokuzundan beri sokağa bir kez bile bırakmadık, bırakmayacağız da. Tüm sıra arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, bu adaletsizliğe karşı duran, dik duran tüm arkadaşlarımız içeriden çıkana kadar, tüm haklarımızı alana kadar, başta Eskişehir olmak üzere tüm Türkiye'de gençler sokağa bırakmayacak. Biz normalde Eskişehir Direniş ekibi olarak e, bu yürüyüşten önce de yürüyüşler düzenledik Eskişehir'de. Bugün dördüncü yürüyüşümüz. C H P ile birlikte yürüdük. Amaçlarımız bir. Kortejler elbet birleşecek. Birlikte yürüyeceğiz. Bundan sonra bizim yürüyüşümüz devam edecek. Buradan da hepinizi bekliyoruz. Buradan Cengiz Topel'e doğru gençler sokağa bırakmayarak halkına, adaletine sahip çıkmaya devam edecek. Herkesi de bekliyoruz.
Eskişehirliler, bu ne ilkti ne son olacak. Az önce de ifade ettiğimiz gibi bu yürüyüşleri büyüterek devam edeceğiz. Az önce genç arkadaşımız söyledi. Onlar istiyorlar ki geleceğinden endişe eden, umutsuzlukla bakan gençlerimiz hiçbir şey yapmasınlar. Açlığa, sefalete mahkum edilen emekçilerimiz, emeklilerimiz hiçbir şey yapmadan evlerinde otursunlar. Demokratik hakkını kullanmasınlar istiyorlar. Bu sokaklar, bu meydanlar bir an bile boş kalmayacak. Mücadelemiz her daim amacımıza ulaşıncaya kadar, demokratik temeller atılıncaya, adalet tekrar tesis edilinceye ve halkın adayı Ekrem İmamoğlu serbest bırakılıncaya ve erken seçim kararı alınıncaya kadar devam edecektir diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Yürüyüşümüze katıldığınız için de hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Ayrıca bu yürüyüşümüzde Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve bize destek veren değerli sivil toplum kuruluşlarına, Emek ve Demokrasi Platformu bileşenlerine, sokakları, meydanları bir an olsun boş bırakmama iradesini dile getiren o değerli mücadele insanlarına, değerli yoldaşlarımıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Yıldıramayacaklar, korkutamayacaklar. Ama onlar gerçekten çok korkuyorlar. Gün gelir de o koltuktan inerlerse başlarına gelecekleri son derece iyi biliyorlar. Biliyorlar gençlere günün birinde geçmişte ne yaptıklarını çok iyi biliyorlar. Biliyorlar kadınlara neler yaptıklarını çok iyi biliyorlar. Çiftçiye, emekçiye ve geleceğin çocuklarına neler yaptıklarını onlar çok iyi biliyorlar. Evet, bunları bilinçli yapıyorlar ama biz de direnerek, dayanarak, dayanışarak hep birlikte onları sandıkta yeneceğiz. Tabii önümüze sandık gelene kadar haklı direnişimizi alanlarda, meydanlarda devam ettireceğiz. Kol kola, el ele, gençlerimizle, kadınlarla hep birlikte direnmeye devam edeceğiz. Ta ki o sandık önümüze gelip de onları o koltuklarından indirene dek diyor. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Vekilimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Odunpazarı Belediye Başkanımız Avukat Kazım Kurt.
Sevgili hemşerilerim, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün yedilerden buraya kadar yürüyen ve bu toplantıya katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yaklaşık üç kilometre yürüdük. Ne oldu? Bir yeri kırdık mı? Bir yere taşkınlık yaptık mı? Birini dövdük mü? Sadece ve sadece hakkımızı kullandık. Bu hakkımızı kullanırken bize yardımcı olan güvenlik güçlerine de teşekkür ediyorum. Anayasaya ve yasalara göre bu iş böyle olur. Dolayısıyla orada özgürlük nöbeti, demokrasi nöbeti tutan gençlere de hiçbir şey yapmamak gerek. Çünkü onlar da anayasal haklarını kullanıyor.
Barış içinde, demokrasi içinde, hukuk içinde bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz. Yarın sabahın köründe kapımızı polis çalmasın. Yarın mahkemeye gidince keyfi olarak tutuklanmayalım. Suçsuz yere onlarca yıl, yıllarca hapiste çürümeyelim. Bütün dert budur. Bu da nasıl olur? Mevcut anayasayı, yani bugünkü iktidarın yapmış olduğu anayasayı savunuyoruz. Ona uyun diyoruz. Anayasanın temel özgürlükler, temel haklarla ilgili maddelerini yazdınız. En iyi anayasa bu dediniz. Halk oyundan geçirdiniz. Şimdi uymuyorsunuz.